Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne mi yapıyorum? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, evet Minecraft, Minecraft. Arkadaşlar isterseniz ben de böyle açıp geleyim ve bye. Evet arkadaşlar, oluşturuyorum şu anda ve oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz ben açılsın geleyim ve bye. Arkadaşlar direkt köyde doğduk. Evet. Aa, bok gibi görünüyor. Hiç sevmiyorum bu arada, bir nokta on beş oynuyorum. Bok gibi görünüyor. Hayır. Neden? Neden? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Video aç. Buradan her boku yapabiliyoruz. Şans neden oldu? beş değil artık. Klasik oldu. Senin göt. Neyse. Şöyle. Bak adını. Heh. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Yaptık. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle biz başlangıç sandığı almıştım. Başlangıç sandığımızı açalım. Ya ne açması, erkek adam açar mı? Kır gitsin. Şimdi ilk öncelikle şunları bir toplayalım. Ben zaten buraya yerleşeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal. Evet, buraya yerleştim. Bu arada sikerim seni. Oyun bak. Beni deli etme. Bildiğimi söyletme. Yarram yarram. Buradan video gelip şöyle bunu böyle yapacağım. Bir dakika. Lan oğlum bak, ikide bir ayar yapıyorum bak. Bak ayar yaptırma ayarlarımı. Tamam oldu. İlk öncelikle benim buradan kendime güzel bir ev seçmem lazım. Ama hepsi yıkılmış. O yüzden kendi evimi kendim yapacağım. Ama ve lakin ondan önce benim e, şu gerizekalıların köylerin evinden birine geçmem lazım. Burada gelişeceğim arkadaşlar şimdi. Bu yer iyi sanki. Şerefsizler gelmiyor değil mi? Evet. Bak gelmiyor, döverim. Zombi. Aa, burada bir şerefsiz var. Neyse ellemeyeyim. Belki dönüştürürüm onu. Kalsın orada.
Bana odun lazım. Şuradaki tarlaları yıkabilirim. Şimdi arkadaşlar bu oyunda taktiksel oynayacaksın. Köyler çok önemli. Direkt köyleri atılırlar, atılırsan direkt gelişirsin arkadaşlar. O yüzden ben de direkt köyleri atılıyorum, atılıyorum. Köylerle ilgileneceğim. Çünkü bunun faydasını gördüm. Normalde ben iki üç günde yapacağımı, hatta dört beş günde yapacağımı köylerle yani bir saatte yaptım resmen. Bir saatte iki saatte yaptım. Yani görebiliyorum. Daha tecrübeli olanlar iki saat. Ben proyuz diye proyuz yani arkadaşlar. Üşenmiyoruz ya. Sikerim sürü bu ha. Tamam. Neden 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 neden? Şimdi şöyle şuradan altı yedi tane kıralım. Yani hepsini bir kıralım. Şöyle bir şöyle böyle yapalım. Gibi olacak yani. Oh, oldu oldu. Şuradan da biraz patates matates alalım. Güzel olur. Hatta birazcık da buğday alalım. Daha güzel olur. Sen de gel bakalım. Şuradan da gelmişken belki başka şeyler yaparız diye. Bu odunların hepsini bir kıralım ya. Şu tarafı da kırayım yeter. Bir tane de orada baraka kalsın. Şu şeker ka- abi tarlaya gidelim bu arada. Direkt başlıyorum yani arkadaşlar. Bu arada ben yabancı muhabbetindeyim. Direkt mesela buradan zaman kaybetmeden beş dakika, on dakika, on dakikadır. Ee, hemen ben gereken malzemeleri yapayım. Evet, gereken malzemeleri yaptım. Kılıç, sopa falan. Burayı söküyorum falan. Neyse falan demeyeceğim. Öyle konuşasım vardı. Ben içim öyle doydu. Şaka şaka dolmadı. İki saat düşündüm öyle nasıl girsem falan. Şimdi buraya gelip patatesle havucumu ekiyorum. Pardon, patatesle buğdayımı ekiyorum ki buraya buğday yiyeyim ben mesela. Oraya da patates ekeceğim. Neden?
Buraya derken yani bu tarafa. O ağaçlı yere. O ağaçsız yere şeye gidelim. Gelmişken şeker kamışı da çok uzun sürede büyüyor bilmiyorsanız. Şeker kamışını da kesiyorum çünkü sonradan uğraşmak istemiyorum. Direkt serinin başlarında. Bu arada modsuz survival abi. Onu söylemeyi unuttum. Modsuz survival oynuyoruz. Tabii ki de bir yerden kopya çektim ama olsun be. Değil mi be? Bunları da alıyorum. Böyle böyle. Böyle. Bu arada buralarda büyütelim ya. Değil mi? Gel bakalım. Sen de gel. Hadi böyle yapalım. Bana toprak var mı? Yok bende toprak. Okey. Bu da bir şey olmaz. Şimdi bunlar büyüyor duruyor. Ben de o sırada direkt gidip buradaki evi al. Yok. Burada abimiz var yani. Abimiz kalkmasın şimdi. Burada kim var? Burayı da benim alasım yok. Neyse şimdi gidip taş toplayacağız. Ama evden değil tabii ki. Görüntüyü bozmama amacıyla. Yalnız buraya da çok iş yapabilir. Pardon, oradan değil o zaman. Buraya bir tane maden yapalım biz. Yani dekorasyon. Sonradan dekorasyonla uğraşmayalım. Bozarsak düzeltemiyorum değil mi? Ama şimdiden de bozulmaz ki ya. Değil mi? O yüzden şuranın biri kuyu olsun, anladın mı? Böyle bir giriş olsun. Zaten yapılı var bir. Hiç kendin giriş yap falan uğraşamam yani. Bak şimdi şöyle olacak. Şöyle dört blok gidiyoruz. Sonra iki, ne oldu? Ah bak böyle. Buradan da giriş yapmış olduk. Son buralara kazacağım işte. Taş elde edeceğim. O taşlarla da baya baya şeyler yapacağız. Birazcık şöyle dört şöyle.
Şimdi arkadaşlar burada bittiğine göre arkadaşlar burada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. O yüzden like atın. Like şelalesi. Like atın arkadaşlar. Like şelalesi. Şimdi, aa burada bir sandık var. Aa inşallah çok güzel şeyler çıkar. Bakalım. Ekmek mi? Abi ciddi misin ya? Bok gibi bir şey çıktı şimdi. Neyse ben şimdi oraya maden yerini yaptım ya. O siktir lan, bu neden saldırmıyor? Barışçıl modda da değilim. Kolay modda mıyım yoksa? Yo değilim. Normalde değil mi? Neyse belki bir şey olmaz. Zombi köylüler mi saldırmıyor? Sabah diye mi saldırmıyor? Gel bakalım. Oy zümrüt. Direkt şeyler çıktı bu sefer. Oy var ya, güzel şeyler çıktı aslında ha. Ben sevdim bu sandığı. Ağaç yetiştirmek lazım. Ağaçlarımı alıyorum. Ee, her şeyi direkt yapmak lazım. Çünkü diğer zamanlar yani bunlar çok ihtiyacımız olacak. Çok ama çok fazla. O zaman da toplamakla uğraşmayacağım için direkt yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buraları e, bir uygulama sayesinde hızlandıracağım. Yani buralar kaç x olacak bilmiyorum. E, o yüzden ben gelişeceğim arkadaşlar bu süre içerisinde. Şaka şaka. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Şaka şaka. Durdurmuyorum arkadaşlar. Ben hız, şey yapacağım. Durduracağım. Ve birazcık daha yani bir üst seviye daha geliştiğimde, hatta dört tane şey yaptığımda geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saat falan oldu herhalde. Bir, buralara çektim. İki, böyle şeyler yaptım. Bir sürü taş kazdım. Üç, ee, ne yaptım başka? Şeker kamışlarını bakın arkadaşlar. Ee, nerede lan o? Nerede? Aa, bura. Buradaki şeker kamışlarını aldım bir. Gittim oraya ektim. Ağaç ektim. Odun to şey topladım. Ee, taş topladım. Üç oldu. Sonra gittim tarlaları büyüttüm. Toprak toplayıp. Dört oldu. Beş tane daha şey, bir tane daha şey yaptım. O da arkadaşlar ee, gece oldu, creeper patlayacaktı. Tam böyle bir refleks yaptım ama patladı arkadaşlar.
Bakın böyle bunları da çoğaltma yeri yaptım. Burada ona getirdim. Ee, oyun rastgele bilmem ne diyor ya, hızlandırma işte. Gamerulle'yi. Şimdi ne mi yapacağım arkadaşlar? Şimdi gidip ee, ağaç kasacağım. Ağacı çok kasmam lazım. O yüzden gidip şimdi ağaç kas. Bir. Şimdi ağaç kasacağım. Bir, iki. Şeker kamışı toplayacağım. Veya planla yapabilirim arkadaşlar. Plan daha iyi gibi geldi. Bakın arkadaşlar, bir sonraki bölümün planı ne biliyor musunuz? Spoiler verim. Gizli bir yerler gibi. Öyle söyleyeyim. Şaka şaka, keşif. Ne için keşif yapıyorum? E ile başlıyor. M ile bitiyor. Onu da siz bilin. Arkadaşlar bugünkü videonun da burada sonuna geldik ve bay bay.